Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün kapı vizesi hakkında böyle kısa bir video çekmek istedik. Yanlış bilinen birçok e, bilgi var. Onları düzeltmek adına.
Evet, şimdi konu başlıklarımız: kapı vizesi nedir, nasıl alınır, kaç gün önceden başvurmamız gerekir, ee, fiyatı ne kadar ve reddedilme sebepleri neler?
Şimdi o zaman ben sana sorarak başlayayım. Kapı vizesi nedir?
Kapı vizesi e, maksimum altı gece yedi gün kalabileceğiniz e, tek seferlik bir vize. Ama bunu defalarca alabilirsiniz. Hani bir kere aldığınız bitti gibi bir şey yok. Yıl içinde yüz seksen günü geçme, yani kalma süreniz yüz seksen günü geçmediği sürece kapı vizesi alabilirsiniz devamlı. Onun dışında fiyatı adadan adaya değişiklik gösteriyor. Ayvalık Midilli için seksen euro.
Bu bazı acentelerde değişiyor. Niye değiştiğini de açıklayalım. Aslında kapı vizesini sadece gemi sahibi olan acenteler yapıyor. Ama diyelim ki e, sizin bulunduğunuz yerde X firması var ve kapı vizesi yaptığını söylüyor. Bizim gemiye mesela bilet kesiyor olsun. Onlar evrakları toplayıp aslında bize gönderiyorlar. Haliyle de üzerine bir acente ücreti koymuş oluyorlar. Bu yüzden de bazen farklılık gösterebiliyor. Ama direkt gemi sahibi olan acenteden yaparsanız Ayvalık Midilli için kapı vizesi ücreti seksen euro.
Evet.
Gerekli evraklar nelerdir? Onları açıklayalım.
İkametgah, kimlik fotokopisi, pasaport fotokopisi, iki adet biyometrik fotoğraf, otel rezervasyonu ki bu en önemlisi diyebiliriz. Otel rezervasyonunda mutlaka isim yer almalı ve giriş çıkış tarihleriniz net olmalı, ödenmiş olmalı. Ödenmemiş otel rezervasyonunu kabul etmiyorlar. Gemi biletiniz olması gerekiyor yine gidiş ve dönüş tarihiniz. Bunların otel rezervasyonuyla aynı tarihlerde olması gerekiyor. İki otel değiştirecekseniz yine tarihlerin tutması gerekiyor. Ee, evrakları yani minimum diye, yani minimum dört gün öncesinde bize vermiş olmanız gerekiyor. Çünkü evrakların Midilli'ye geçmesi gerekiyor. Tabii yine de yoğun zamanda bu süre daha da önemli. Yani en az bir hafta diyelim yoğun zamanlar için. Siz yine de tatiliniz belli olduğu gibi gönderin. Hani bir ay, iki ay, üç ay hiç önemli değil. Erken verin.
Bu arada evrakların arasında bilet de var. Bizde e, bilet iptali diye bir durum söz konusu değil. Açığa alabiliyorsunuz. Diyelim ki bir değişiklik yapmak istiyorsanız ya da gelemeyecekseniz daha sonra biletinizi kullanabilirsiniz. Onda da rezervasyon sistemiyle çalışmıyoruz. Özellikle kapı vizesi için ödenmiş olması gerekiyor biletinizin de. Sizin adınıza ayırtılıp işte kapı vizesi çıkarsa öderim gibi vesaire böyle olanaklar maalesef ki yok. Bunun yanında da en çok karıştırılan kapı vizesi böyle evraklarınızı alıp da gidip işte kapıda aldığınız bir vize türü değil. Aynı zamanda acentelerde Başvurunca işte sallıyorum siz yirmisinde gideceksiniz, on beşinde haber geliyor gibi bir şey yok. yirmisinde gidiyorsanız yirmisinde Midilli'ye ulaştığınızda kapı vizesi için olan sıraya giriyorsunuz. Oradan vizenizi aslında kendiniz almış oluyorsunuz. Biz sadece burada evraklarınızı ulaştıran ve, e, parayı bankaya yatırılmasını sağlayan aracı gibi bir şey oluyoruz.
Bu arada on sekiz yaş üstü için seksen euro, on sekiz yaş altı için sadece hizmet bedeli var. yirmi euro ödüyorsunuz on sekiz yaş altı olanlar için. Onun dışında redde sebep olabilecek şeyler de şunlar. Schengen reddiniz olmaması gerekiyor. Son Schengen'inizde yani reddedilmiş olmaması gerekiyor. Eğer böyle bir durum varsa yeniden Schengen'e başvurmanız gerekiyor. Bu arada bu da adadan adaya değişkenlik gösteriyor yani. Bazı adalarda geçilebildiğini duyuyoruz. Ama bu adada bu böyle. Bu arada evraklar da başka adalarda değişiyor. Mesela işte Samos'ta hesap dökümü falan istiyorlar. Midilli'de böyle şeyler yok. Sigorta dökümü de istemiyorlar. Böyle şeyler de yok. Ama bazı adalar istiyor. Kıbrıs mühürü hiçbir şekilde olmaması gerekiyor. Pasaportunuzun süresinin ve tatilinizin bitiş tarihinden itibaren en az üç ay kalmış olması gerekiyor. O şekilde.
Bu arada, e, evraklar arasında formu söyledin mi?
Aha, söylemedim. Bir de kapı vizesi formu var.
Evet. Kapı vizesi formuna da ulaşabileceğiniz adresi aşağıya ekliyorum. O zaman kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve merak ettiklerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz.